Arkasına geçti.
Tamam, ben alacağım hocam.
Burak.
Komple.
Penaltıdan Şahin sahipsiniz. Penaltıdan golü atarsa bir tane kaleci eldiveni. Buradan alacağım. Bugün olur, bir ay sonra olur, bir hafta sonra olur. Fark etmez. Tamam. Kabul ediyor musun? Sen kaybedersen bir şey yok. Ama kural.
Kameralara bakalım lütfen. Kameralara da bakalım Burak.
Dönüyorsun etrafında. Koşarak vuracaksın ama şurada top. Tamam. Top penaltı noktasında. Gel buraya. Ona vuracaksın ama buna değil ha. Eğil. Eğil. Daha eğil. Tamam. 20 tane dön. Koş. Şuradan çek. Hazır mısın? İyi kalecilik yap, beni satma. Tamam, 20 tane. Eldiven. Evet, golü atarsa eldiveni alıyor. Hazır. Başla. 1, 2, bırakırsan kaybedersin. 3, 4, hızlı. 5, 6, 7, 8, gülme. 9, hızlı. 10, 11, bravo Burak. 12, hadi Burak daha seri. 13, hadi. 14, hadi Burak. 15, hadi Burak. 16, hadi Burak. 17, 2 tane kaldı. 18, 19, koş, koş, koş.
Allah çarptı. Abi ayaklar buraya gidiyor, o tarafa gidemiyor. Kur'an çarpsın var ya. Ah.
Şimdi
Hocam ben bayılıyorum.
Onur yapacak mı?
Olur hocam.
Hadi bakalım.
Allah belanı oraya.
1. Ben sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, daha seri be, ne oldu? 14, 15, 16, 17, 18, hadi 2 tane kaldı. 19, 20. Başla. 1, 2, 3. Bak bu iyi ya. 4. Daha seri yapabilir misin? 5. Daha seri. 6. 7. Bu kazandı. Kazandı. 8.
Topa bak, topa, topa bak, topa.
Topa bak sen, kafanı eğ. 9. Kafanı yukarı kaldırma. Hadi da 10. Hadi 11.
Lan eğilsene.
12.
Ya, kafanı yerde.
13. 14. Hadi da eldiven. 15. 16. Oy hızlı. 17.
Haydi prodüktör.
18. Vermem bak hızlı. 19. 20. Koş. Koş. Koş.